Suat orada ortalığı karıştıran aslında tutmacının ölüp doktorun kaldıramaması oldu.
Asıl-
Hmm.
Ya oradan büyücü olduğunu
Tutmaç
Tutmaç- Asıl satan kimdi?
anlamanız lazım ama işte. Başka?
Tutmaç.
Ben de.
Valla valla ben sona kalan İbrahim'e başkanlığı verdim.
Ya yok artık ya.
Ben de Mehmet abiye verdim.
Bu arada bu benim en iyi en iyi oyunum bu zamana kadar oyunlardan bu olabilir.
Mehmet abi, abi.
Muhtemelen bundan sonra yaşayamam. Sabaha <laughs> hakkınızı helal edin.
Abi o zaman ben
Hadi bakalım.
Başkanlığı bana vermeyin.
başkanlığı nasıl alırım diye düşünüyorum. Sana vereyim oyu. Seni öldürsünler ben bana.
Hayır, Ben gözcü
Ben ben İbrahim'e verdim ya.
Güzel güzel. Abi birlikte kazanacağız. Bile almayalım. Tuncay abiye baktım ben. Tamam. Tamam. O tutmacı suçladı. Ben Tuncay abiye baktım. Rolleri Rolleri temizlikçi ya da polis gölgenin. Muhtemelen Mehmet abi tutan kişi o.
Evet.
Bu benim bir iki saniye bir işim var.
Oy.
Bir saniye kaçılım bakayım.
Oy.
Ah be, bir polis tutmasaydı var ya suçlamıştım.
Tutmacı çok iyi
Ya bu ne abi? Her an ispiyoncu çıkıp. Oy.
Oy.
Ya, ya Berkay ya. Ya Berkay şu an hain olsam öyle bir isyan ediyordum ki senin şu haline yani.
Allah'ım ya.
Evet.
İsyan, isyan şeyi bu. Ben bir anladım onu.
Ben bir şey söylemeyeceğim ne gördüğüme dair.
Asarız.
En azından renk yani. Yani.
Abi ben Mehmet abi de kırmızı suçlayıcı gördüm ama.
Yok söylemeyeceğim. Kırmızı değil. Hmm.
Mehmet abi.
Yok artık.
Mehmet abi.
Ee, ben doktor değilim. Kırmızı suçlayıcı nasıl gözüküyorum?
Tamam abi.
Doktorsun demedik abi zaten de.
Hayır yani çünkü şöyle beni suçlayıcı görebilmen için benim doktor olmam gerekirdi.
Suçlamışlar diyorlar, anladım.
Sen olsaydın.
Ya da deli.
Ya da deli.
Hayır deli olsan beni suçlayıcı görebilmen için benim doktor olmam gerekirdi.
Hayır abi yine deli görebilirdi.
Polis olsaydım-
Rastgele
Bence Mehmet abi konuşturmayalım.
Ha.
Mehmet abi, Mehmet abi.
Konuşunca çok tehlikeli oluyor.
Bir şey söyleyeyim bak Mehmet abi çok teorik girdim bu arada.
Deli
Çok teorik bilgiden girdim. Ben şüphem arttı.
Evet ya,
Benimki de aynı.
Mantıklı ama ben değilim yani. Ya biz bir önceki elden atsanız bir şey demem. Yapacak bir şey yok.
Şöyle sen ne gördün?
Ama ziyan olurum yani.
E, Joey de senin bilgin önemli.
Kendimi zan altına alarak bir şey söyleyeceğim. Hiç kill çıkmadı bu oyun. Tuzakçı olup da tuzağıma bastılar diyen var mı?
Hmm.
Kesin tuzakçı gördü tutmaca.
Veya o yoksa bile ispiyonculardan biri ben veya Majeste'de bir sıkıntı var.
Hmm.
Çünkü büyücü kendini denemiş ölmüş sadece. Hiç kill çıkmamış.
Bence Berkay beni denedi geçen elden sonra.
Mantıklı konuştu, hain olabilir.
Ama bilemiyorum.
Ya şu olay şu. E, normalde bir rolü suçladığınız zaman onun hain versiyonu oluyor. Doktorun hain versiyonu olmadığı için doktor olması lazım suçlayıcıya vers- evrilmesi için falan gibi muhabbet var da.
İşte aynen.
İşte çok teorik girdiği için ben Mehmet abiden şüphelendim. Bak ya bu el ya gelecek el bu ikisinden birisini teyit etmenin yollarını bulmamız lazım. Takım asmamız lazım.
Evet.
<laughs> Ben burada ben olmasam topun altında derdim ki birimizi asalım.
Sayın Başkan, söz- söz istiyorum.
Bak Mehmet abi sen niye geç söz veriyorsun ya tutmaca?
Mehmet abi.
Aa ben başkan olduğunun farkında değilim.
Söz vermiyor ya.
Ben başkan olduğunun farkında değilim.
Mehmet abi oysa ki ben seni koruyacaktım.
Evet, tutmaç, Evet evet tutmaç tutmaç. Aynen.
Tamam ben
Evet hain doğum.
Mehmet abiye baktım bu gece.
Koru beni.
Tamam.
Of işte budur be.
Mehmet abi suçlayıcı gözükmüyor.
İşte bu. İşte bu hain doğum. Teşekkürler.
Best
Teşekkürler.
Tamam, ben bir masum olarak da şunu söylemek istiyorum.
Evet abi.
<laughs> Ben bir masum olarak da şunu söylemek istiyorum.
Ay.
Tutmaç yeşil değil. <laughs> Tutmaç inanmıyorum.
Lan Joy, Joy nasıl söyledi?
<laughs>
Ya Joey da bir dursana be.
Ya olmaz. Ee, ben, ben bu maçta
Hain doğum abi.
Tamam o zaman Tutmaç'la Mehmet abi duo mu çıktı şimdi?
Yok, şüpheli.
Yok, tutmaç kırmızı da değil. Tutmaç mavi.
Tutmaç mavi
Tamam bence
Ya
ama satası
Konuşmasına
asabiliriz ya.
var.
Başkanlığı almak
izin veren Joy'da'yı. Bak Tutmacın konuşma tutmacı asmayalım.
Tutmacın satası var.
Tutmacın konuşmasına izin veren Joy'da'yı asalım bence.
Hmm.
<laughs> Yani köyü sattı bak Joy'da düşünün. Tutmacın savunması.
Yok sonradan ben söyledim söyleyeceğim. Yani burada hani Tutmaç Mehmet abi safe'liyorsa Mehmet abi de var bir sıkıntı.
Bizim Tuncay abiyi kesmemiz lazım hainler olarak.
Haberiniz olsun.
Arkadaşlar ben Mehmet abiyi asma taraftarıyım bu arada.
Tutmaç hain değil.
Ben ben verebilirim her an oyu
Hain değil.
Abi beni
Mehmet
Çok erken ya.
asıyorsunuz, beni asıyorsunuz.
Değiliz. Asmayın.
Sıkıntı ya, deli olabilir.
Çünkü abi biri asılmazsa gece iki kill çıkacak.
Ya asılmaz asılmaz.
Yani gece birini asmış olacağız zaten. Bir kill boşa verdik geceye ya.
Polis beni tutabilir ama. Hı.
Kestim, bir sıkıntı yok. Güzel. Mehmet abi ısrarla kesmek istedi Suat'ı ya. Hıncını almak istedi yani.
Evet.
Evet.
Çıkabilir dedi.
Ah
Hayda, polis gitmiş.
Ha, polis. İlk tür tutuldum diyen var mıydı ya?
Hmm.
Evin altında bir şey ha.
bu el- Ben bu el tutuldum.
Bu el tutuldum.
Sayın Başkanım.
Sayın
Evet, evet.
Başkanım.
Evet, evet Muhammed.
Evet, benim söyleyeceklerim var. Ee, şimdi ben dedektifim. Direkt konuşuyorum. Joyda'ya baktım ben.
Evet, kardeşim.
Onun rolü doğru. Evet Osman kardeşim. Şeymiş, ispiyoncuymuş.
Helal.
Ama ve lakin birine daha baktım. İbrahim.
Oy.
Yapma.
Evet İbrahim.
Muhammed ben ben provokatörüm ya.
sendeyiz.
Sesimi çıkarmadım bir dakika kadar.
Yalan söylüyorsun.
Neden?
Çünkü elimdeki verilere göre provokatör değilsin.
Ne çıktı ki bende?
Allah Allah. Yani eğer kabul ettiysen hain abi adam.
Hayır, ben provokatörüm.
Ya
Ben provokatörüm yani. Hani kabul etmesi yok bunun.
Hayır. Benim deli olmamın imkanı yok. Adamın rolünü doğru görüyorum.
Ama-
Joyda'nın ispiyoncu.
Sen beni ne gördün?
Senin da güvenemeyiz.
Beni ne gördün peki?
Muhammed ne gördün?
Ama- Yok. Gözcü, hain dedektif.
Yanlış görmüşsün.
Ama senin infona da güvenemeyiz. Çünkü ben ilk günden belli ettim zaten rolümü.
Nasıl güvenemeyiz?
Ben ilk günden
Bence
niye?
belli ettim rolümü.
İbrahim'i asma.
Herkes benim rolümü kullanarak birilerini suçlayabilir yani.
Bak ya.
Muhammed, inanmıyorum.
Tamam. Tamam. Bu gece ölürüm.
Başka infosu falan yok mu ya?
Tasdikleriz.
Ya bir dakika.
Gete- Macesi.
E, Joy'da sen ilk round Mehmet abi de ne görmüştün?
Mehmet abi de değil ya. Tutmaca gittim ben.
Maja nasıl? Ama Mehmet abi gösteriyordun.
Yok yok, ben tutmaca gittim Mehmet abiye başka biri. Sen gitmedin mi?
Mehmet abi başka biri gitti.
Tam tutmaçta ne gördün?
Apu.
Ben mavi
Tutmaç mavi rol. Sen, sen dün gece kime gittin tutmaç?
Gitmedim kimseye.
Ya.
G T C başından beri söz istiyor.
Arkadaşlar söz alabilir miyim artık?
G T C diyorum ben de sesim gelmiyor muhtemelen.
Evet, söz almak istiyorum Ee, Evet Mehmet abi hoşuna gitmeyecek ama ben dedektifim arkadaşlar.
Beşinci G T C'ydi iş böyle G T C. Hayda. G T C demedim ben, tutmaç demiştim. Ben...
<laughs>
Ha tamam, iyi, güzel oldu bu.
Evet, Şaka bir yana,
Güzel oldu.
Bu sefer erken konuşmak istiyorum.
Apo'nun araştırmacı olması güzel oldu.
Evet,
seksen saniye var. İlk el Suat'a gittim. Suat'ta izci ve bombacı çıkıyordu. O yüzden deli olmadığıma yüzde yüz net eminim. İnanırsınız, inanmazsınız.
Güzel.
İkinci el Mehmet abiye gittim. Mehmet abi rolün polis mi?
Nasıl soru ya?
Hayır değil.
Ne abi? Bir dakika, bir dakika ya.
Hayır değil. Bence direkt İbrahim'i asalım şu anda.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hayır abi, benim alakam yok olayla.
Hayır, hayır,
Dur.
Bir dakika. Bir dakika.
Muhammed deli ya. Muhammed deli abi. Muhammed deli ya.
Sen İbrahim'i hain görmedin mi?
dakika.
Evet abi dedim doğru.
Hayır.
Tamam, masum değil mi Muhammed?
Mehmet, Mehmet abi Mehmet abi
Niye asmıyoruz İbrahim'i? <laughs> Niye bana gidiyorum şu an?
Hayır, Mehmet verdim.
Şu an Muhammed
Suçlayıcı Suçlayıcı ve gözcü çıkıyor Mehmet abi.
Abi net bir tane suçlayıcı var o zaman bak oyunda. Bak ben suçlanmışım.
Tamam işte.
Muhammed deli değilse ben suçlanmışım.
Mehmet abi diyorum abi.
Ama ya da Muhammed deli.
Ya İbrahim yalan söylüyor.
Ben suçlanmışım.
Bak şu an yalan söylüyor.
İbrahim otuz saniye kaldı.
Eğer suçlansan provokatör hain çıkarsın. Ben, sen benden provokatör gözükmeyeyim bile.
Ben nasıl bir
Abi sen delisin işte.
Muhammed ver ver İbrahim'e ver.
Veriyorum abi. Sen beni iyi gaza getirdin ha.
Hayır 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 hayır.
Helalsin helalsin. Osman bence İbrahim'e
Oyları bölüyorsunuz bak.
Yok
asmamız lazım
Masumlar.
İbrahim'e vermeyelim.
bak geçen elden.
Stay sen
Ee,
Ben Survivor'ım.
nesin?
Ben Survivor'ım.
Sen Survivor. Sen bir git, seninle konuşmayacağım.
Dedektifler tutmaca bakın, tutmacı rolünü söylerse size güveneceğim.
Mehmet abi,
Onaylayacağım.
Majeste.
Niye ya?
Bence
Küs müyüz?
Mehmet abiye verin.
bence İbrahim.
Mehmet abiye verin.
Bence
Bir
Abi oyları
İbrahim.
saniye.
bölüyorsunuz. Takım oyları bölüyorsunuz.
Bölüyorsunuz.
Mehmet
Oğlum bana niye kimse
İbrahim'e verin.
abiye yol
güvenmiyor ya?
Abi bana da veriyorlar ya.
İbrahim'e hain gördü.
Asmayalım da mıyız? Asmayalım baba.
İbrahim'e verin.
Olabilir. Ben de aslında.
Abdullah öldüm ben öldüm.
A- asmazsanız G G.
Allah'ım.
Helal.
Ben öldüm.
Abi ben böldürdüm. Oyları kendime verdim. Bana çok oy çıkınca. <laughs> Muhammed'e gittim ya. Aynen abi. Öyle yaptım. Ben kendime verdim. Sırf beni asmasınlar diye. Güzel. Ben kestim. Ben kestim, çok güzel oldu. Bak orada benim kendime oy vermem onların oy şeyini, potansiyelini kırdı. Ah işte şimdi bak deli çıkacak, olay çözülecek, izle.
Çok güzel.
Evet.
İbo.
Abi net suçlanmışım. Net suçlayıcı var bak. Mehmet abi net hain ya.
Olabilir bu arada. Çok olabilir.
Mehmet abi net hain ya.
Evet.
Beni suçlamış ya.
İşten çıktım.
Beni astırmaya çalışıyor bir de ya.
Abi İbo İbo bu Mavra'yı önden çalışmış.
Ya.
Yok, Mehmet abi olabilir bu arada suçlayıcı
Önden çalışmış, önden çalışmış.
Abi Mehmet abi
olabilir.
Bak şimdi.
Ama tekrardan bir şey söyleyeceğim Osman.
yüzde yüz hain.
İlk, ilk el kill çıkmadı bak.
Evet.
Suç, şu, suçlama ihtimali çok yüksek.
Ana! Dur bir dakika,
Mantıklı.
İlk el kill çıkmadı bakın.
ispiyonculardan biri. İspiyoncular?
Ya ispiyoncularda ya Majeste ya ben hainiz ya da Mehmet abi gerçekten suçlayıcı.
Hayır ya, ben niye hain olayım ya?
Şöyle bir şey soracağım.
<laughs>
Şöyle bir şey soracağım.
Şu an şu an maviler kimler? Herkesin rolünü bir kere anlatması lazım.
Bir dakika Mehmet
Ben
Maviler kim?
abi.
ben maviyim, ben
Bir dakika.
Biri tutmaç.
maviyim.
Diğeri kim? Diğer mavi kim?
Abi ben de maviyim.
Şey Survivor'ım diyor.
Ben Survivor'ım.
He. Tamam süper.
Bak sen nasıl?
Maç ve Stays.
Osman.
Tutmaç ve Stays.
Ben de çıkmıyorum evden.
Osman olarak seni görmek istiyorum Osman.
Ya da senin için.
Söz istiyorum senden.
Hayır bir dakika bir dakika ben şeyi soracağım ya.
Efendim kardeşim.
Madem bu maviler ortada şimdi bak bir saattir biz Joy'da diyoruz ki tutmaç ne diyoruz söylemiyor. Üstüne üstlük bir de diyor ki tutmaç diyor sen bu gece nereye gittin diyor.
Söylemiyorum.
Gidebilen bir rol belli ki bombacı veya hırsız. Ama Joy'da bizden saklı.
Evet.
Neden Joy'da?
Hırs, hırsızım çünkü kimseyi çalmadım.
Joy da biliyor.
Ha.
Kimse çalmadıysa nasıl hırsız oluyorsun? Hırsızsan yani hırsız çalmışsa hırsızdır.
Bak bak dikkat dağıtılıyor Osman.
Hayır, ben daha suça bulaşmamış bir hırsızım. Suça karışmadım.
Osman dikkat dağıtılıyor bak.
Daha masumum. Her an suç
Muhammed dedektif.
Tamam.
işleyebilirim.
Maviler, maviler. Bak bana oy vermeyin. Stays tutmaç. Stays tutmaç.
Bir söz istiyorum.
Bana oy vermeyin. Stays bana oy verecek misin?
Mehmet abi vaatlerin neler?
Vaatlerim şu. Tutmaç gelsin beni kessin. Sen de inanılmaz, inanılmaz iyi bir win al.
Abi hainden vaat istiyor ya.
Bak bu kadar sana söylüyorum. Hani bak deminki, deminki win'imin üstüne o win'imi
Abi. Abi.
Bak ilk geceden beri seni
al yani. Öyle söyleyeyim.
Ya bir de beni suçluyordunuz
satmıyorum.
Hayır, hayır, bir şey söyleyeceğim.
takım. Görüyorsunuz mu
Bir
Takım takım takım.
masumlar?
dakika, bir dakika.
Bak polis kim olduğunu söylerse ben bu el birisini tuttum bu arada.
Mehmet abi.
Tuzakçıyım ben. Birisini de birisini yakaladım. Yani sayılar belirleniyor yani.
Oyunda polis mi var?
Abi Majeste bak.
Polis Tuncay abiydi.
Majeste net hain ya.
Joy'du.
Majeste net hain bak masumlar. Beni suçlamışlar.
Tamam.
Mehmet abi suçlayıcı.
Bir şey diyeceğim.
Ortada Majeste bak. İlk tur
Bir dakika beni bir
Sayın köy halkı.
ispiyonladı.
dinlesene.
Ya, ya Joy'da ya Majeste.
Bir dakika söz istiyorum. Konuşmak istiyorum sayın
Evet Apo.
Evet, evet, evet.
köy halkı. Şu an iki mavi iki hain var. Dört. Dört tane masum var. Apaçık
Aynen öyle. O
Biri benim.
ortada olan bir Mehmet abi var.
yüzden iki, o yüzden, o yüzden iki mavi, iki mavi asmasın beni.
Bir dakika. Bir dakika Mehmet abi. Mehmet abi özür dilerim. Mehmet abi özür dilerim.
Evet, evet.
Mehmet abi yapalım.
Dört tane masum var. Bir tane belirgin bir hainimiz var. Neden hala iki oyu var üzerinde? Sayın masum.
Evet bunu diyorum.
Şöyle, şöyle çünkü ben mavilere diyorum ki maviler beni asmayın.
Doğru bak.
Tutmaç gel beni kes.
Tamam masumlara diyorum. Masumlara diyorum abi.
Tamam şimdi üç masum bana verdi işte şu an. G T C tamam, ha, şey, aynen verdi şu an artık. Yani. Stays tutmaç.
Mehmet abi.
Bana, bana vermeyin, beni kesin. Ben çok net söylüyorum.
Majeste ile Mehmet abi maviler oynayacak.
Tamam abi ben Majeste'ye
Majeste ile
Hatta bir tur sonra kes tutmaç ama sana, sana kalmış.
verdim.
Bombacı olabilir, bombacı olabilir. Asmamız lazım.
Maç.
Ya takım.
Ben seni kesmeyeceğim. Bir, bir tur sonra da
Ya niye ya?
Abi patladık, patladık,
kesebilirsin garanti olması için.
<laughs>
Evet.
patladık. Oy vermeyen kimse patladı bu el bak şimdi.
Majeste'ye ben verdim. Çok güzel oldu. Majeste'ye gittim ya. Bastım. Ben gittim tuzağa bastım Majeste'de ya. Abi Osman ben net bir şekilde Apo Apo masum diye ona koyar dedim. G T C'ye. Bir Majeste'ye koydu ya. Al işte siz benim sözümü dinlemeyin. Masumlardan biri daha gitti ya. Mavilere kaldık ya.
Evet ben kestim.
Büyük ihtimal ben de ölecektim.
Mehmet abi.
Osman bana tuzak koydu.
Ben kestim. Evet.
Ondan kurtuldum.
Evet.
Mehmet abi size son kıyamı yapacağım. Ben hortlağım. Ve mumun bil bakalım kimde.
Kimle?
Kimdi?
Bende.
Kimdi?
Bende bende.
G T C'ydi abi.
Peki, peki Mehmet abi.
Abi.
Ben astırmadım.
Evet tutmaç.
Ben de hortlağım.
Yok artık. Kimdi mumun?
Ayda.
Senin senin kimde?
Beni bugün asın.
Kimde? Kimde mumun?
Senin kimde?
Bak benim gerçekten Joy'da da gerçekten ama bak.
Ya.
Delikanlı gibi Joy'da da.
Olur olur.
Ya
Kendinize verin.
Ben, ben en başından beri satmıyorum hainler seni satmasın diye.
Joyda.
Rolünü söylemiyorum.
Olur. Olur.
Koruyorum. Sen mumunu bana koyup kendini astırıyorsun tutmaç.
Kendinize verin. Kendinize verin. Asalım sizi. Stays tutmaç. Ama şimdi bir tur bu birinizi
Ya Mehmet abi.
Ben verdim.
asabileceğiz.
Mehmet abi
Kendi...
Ha, sen de ver.
net net bak.
Tutmaç.
G T J.
Yo, ben çok netim.
Tutmaç.
Aynen. İkiniz de satmadığınızda ikinizden birini asacağız.
Tutmaç.
Ama
Bir dakika Mehmet abi.
Abi ortağın kim Mehmet abi? Mehmet abi ortağın kim?
sonraki turda diğerinizi asarız.
Majeste değil mi?
Hayır hayır bir dakika.
Joy Day, Joy Day bak astırmaya gözü ka- kararttıysa kesin Majeste ortağı Mehmet abi. Oradan.
Tutmaç.
Joy'da sen oy verdin mi?
Ben ortağımı söylemem de.
Joy Day ortağı olsaydı astırmazdı.
Yok vermedim. Yok vermedim.
Tamam ben bir şey söyleyeceğim. Mehmet abi bana oy vermezsen şu an seni astırıyorum.
Evet.
Çabuk.
Tutmaç beni dinle.
Veriyorum. Direkt verdim.
Astıramaz abi, ben oyumu kendime verdim.
Direkt verdim. Oyumu direkt verdim.
Ayda.
Direkt verdim sana.
Tutmaç.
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 <laughs> Bir şey Selim'e oyları
Tutmaç.
Tutmaç.
böldük. <laughs> Kimse asılmıyor.
Tutmaç bir şey diyeceğim.
Ya
Ben,
Kendine verdin mi?
Ya tutmaç ya.
Ya Allah.
ben vermedim vermedim. Beni asın verdi de.
Tutmaç. Mehmet, hayır, Mehmet abi asalım, diğer seni
Vermeyeceğim sana.
Benim ortağım.
asarız. Majeste'ye koy mumunu.
Aynen. Aynen
Mehmet abi asalım,
Tutmaç ver.
öyle yapalım.
diğer seni asarız.
as beni,
Öyle yapalım.
Ver kendine ver. Niye beni
as as beni as.
Tutmaç asılıyorsun verirsen.
asıyorsun?
G T C'nin dediği gibi
Tamam.
Asılıyorsun.
yapalım Tutmaç. Mehmet abiye verelim.
Bir dakika. Ama bana vermiyor ki.
Tutmaç sana şöyle bir info vereceğim. Bir dakika bir dakika.
Getireceği bana vermiyor.
Bak
Bir dakika.
Benim ortağım ver artık.
ben Mehmet abiye verdim en azından de.
Tutmaca ver ortağım.
Tutmaç şöyle bir info vereceğim.
Ortağım.
Abi tamam.
Benim oyum hala duruyor.
Tutmaca ver.
Benim oyum hala duruyor Tutmaç. Seni astıracak kişi benim. Kendine ver astır astım sen. Ben Mehmet abinin ortağıyım.
Tamam sen bana ver ben vereceğim kardeşim.
Bir saatte şey yaptım. Sen versen oyunu.
İbo, İbo sen köylü müsün, masum musun?
Vermezsen Mehmet abi gitti. Ben onu söyleyeyim sana.
İbrahim. İbrahim ver şu oyu.
Mehmet abi. Ben tutmaca verdim bu arada.
Ver.
Tutmaç.
<laughs> Ben
Tutmaç.
Bu
Mehmet abiye vermezsen
çoktan verdim abi.
arada tek oy benim kaldı.
asılmaz.
Tek oy benim kaldı.
Tutmaç bir şey diyeceğim.
Aynen vermezse asılmaz.
Eğer sen kendini astırmazsan kendini beni
Ver Mehmet abiye.
Tutmaç, Mehmet abiye ver.
astırırsan kendi asılma şansın azalacak.
Senin asılma şansın olmuyor.
Hayır diğerler astırdım kendimi
Kaybedeceksin.
Tutmaç asacağız.
ben.
Tutmaç
Tamam diğerler
Bu masumlar asar mı seni?
asacağız. Mehmet abi.
bak diğerler İbrahim'e koyayım. Asın beni.
Bu masumlar İbrahim seni
Hayır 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 hayır. O zaman
Aynen aynen aynen.
asar mı Tutmaç bu kadar sattıktan sonra?
Stays, Stays astırmaz seni.
Bizim bitirmemiz için üç turumuz
Stays astırmaz seni.
Ben astırmam.
var bak. Hainlerin bitirmesi için üç tur var.
Tutmaç seni asacağız diğer tur.
Masumlar bir turda bitiriyor beni asarsan.
E Mehmet abi bu gece kesersin beni. Biter oyun zaten.
Hayatta
Tutmaç.
Tutmaç.
Aynen tutmaç.
kesmeyeceğim seni. Hayatta kesmeyeceğim. İki masum keseceğiz. Niye seni keselim?
İki masum kesmeliyiz.
Abi bak iki masum keseceğim mi?
Kesecek oyumuz yok. Keseceğim. Demin gene Osman'ı kestim.
İki masum keseceğiz.
Seni kesersek kaybediyoruz şu an.
Mehmet abiye ver kazanalım Tutmaç. Mehmet abiye
Tutmaç
Üç masum
ver
ya.
var.
Sen Masum oynasana bak.
kazanalım Tutmaç.
Apo ile benim zaten.
Masumları oyna sen.
Masumlar oynarsan direkt kaybedersin.
Joey'de de masum değil mi?
Şu an kendini
Kaybedersin direkt
Tutmaç.
astıramazsın.
kaybedersin.
Abi çok
Mehmet, Mehmet abiye ver.
Tutmaç.
kararsız.
Mehmet abiye, Mehmet abiye ver. Sen ondan
Tutmaç.
Kendine ver.
sonrasını bize bırak Tutmaç.
Beni dinle Tutmaç.
Sen
Kendine ver.
Mehmet abiye ver.
Mehmet abi aç. Oyunda zaten elysoon'la.
Gel asacağız seni bak. Diğer el net asacağız.
Tutmaç
Hiçbir asmaları için
Stevie değil seni asacağız.
astırmazlar.
hiçbir gerekçe yok Tutmaç. Seni asmaları için hiçbir gerekçe yok.
Tutmaç şöyle bir info vereyim. Sana şöyle bir info vereyim. Bak Stays'de ben de astırmayız seni öyle durumda. Ama bak Mehmet abi yaşarsa kesin asacağız seni. Sonraki turda Stays'de asacağız.
A asmayacaklar
Evet bak beni aynen beni
Bu tur kill almayacağız bak.
Tutmaç.
Bu tur kill
asarsan, beni
Tutmaç
almayacağız.
asarsan aynen
asmayacak.
Bu tur kill
Tutmaç.
Mehmet abi
almayacağız.
iki
Güven bana.
kendime verdim. Kendime verdim. Kendime verdim.
Hayda.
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 Abi kes şunu ya. <laughs> Hak etmedi. <laughs> Kes. <clears throat> Hadi bakalım. Hangisinin mumu kimde ya? Ya çok var ya acayip şey ya. Efendim sayın sevgili YouTube buraya kadar bu arada izlediyseniz yayın dışında kayıttayım. İzlemediğiniz bir bölüm yani. Bir beğeni yorumu çok görmeyin efendim.
Tek masum kaldım.
Bu kadar heyecanlı güzel bir oyun için dakikalardır kayıttayız. Sizler de bir beğeni bir yorum aşağıda
Ya tutmaç. Geçen el bak oyları bölüştürdüğün için sana çok kızdığımdan dolayı mumum sende.
belirtiniz. Al işte ya.
Net.
Abi biz ikinizi de kazandırmak istiyoruz ya.
Sen var ya çıldı,
Bak biz ikinizi de
Aynen.
çıldırttın
kazanmak istiyoruz.
Abi abi bak
beni geçen el.
Aynen.
bak ben bana söz verdiniz. Ben o da niye yapmadım biliyor musun? Çünkü şimdi seni as seni kes assak bu İbrahim gıcık olup gece beni kesecekti.
Tamam. Hı hı.
O yüzden dedim ki bari diğer gece gideyim belki asarlar diye.
Ya tutmaç.
Bana oyu kim verdi? Bana oyu kim verdi?
Ben verdim abi.
Ha, tamam,
Majeste verdim.
Abi ortağın vermiş sana oyu.
okey, tamam. <chuckles>
Abi sen oyun başından beri suçlayıcısın zaten. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Peki şimdi Tutmaç senin
Ortağın da İbrahim.
Evet.
Evet Majeste ama Tutmac'ın mumu kimde?
Evet majeste ne yazık ki.
Ben onu merak ediyorum şu an.
Abi benim oy bak şöyle şöyle düşündüm.
Ben
Şimdi dedim ki iki masum kesecekler. Bilemiyorum kimi keseceğini. Ben de Stace'e koydum otomatik. Riske girmedim.
bak Mavra ben söyledikten sonra söyledi. Fark ettiniz mi?
Ne ne sormadılar ki söyleyeyim. Ne yapacağım? İki masum var.
Tamam.
Üç masum vardı. Ya tabii ki sizden birine de koymuş olabilirim ama o kadar ortaklaştık yani.
İkiniz de madem tamam. Mehmet abi biz bunlardan birini asalım.
Net size koydu ya.
Hangisi bizi ikna ederse abi. İşte kendine versin.
İbrahim.
Ya ben o kadar size oynadım yani.
İbrahim bak şimdi.
Mantıklı. Ama ikiniz de ikiniz de bizi oynadınız.
Kendini benim yerime koy. Tam
Bence ne sizden birini asacağım ama hanginizi asacağım bilmiyorum.
Abi ikisini de kazandıralım.
Mehmet
Bize bile koymuş.
İkisi de kendine versin.
abi bak şimdi.
Sıra tutmaca asarız sonra Stays asarız ya.
Mehmet abi bak şimdi.
Sırayla ya.
Bak şimdi.
Birbirlerine koymuşlar ama mumu. Biri kazanamayacak, biri kazanacak.
İkisi de mi birbirine koymuş?
İkisi de birbirine koymuş.
Evet.
O zaman ikisi de birbirine kendilerine versin abi.
Tutmaç mavra atıyor abi.
İkisi de kendine versin.
Tutmaç mavra atıyor.
Ben kendime oy verdim. Kendime oy verdim. Ya Stace.
Stays sen de ver kendine oy. Biz karar verelim.
Aynen o ikisi karar versin.
Mehmet abi. Şimdi biz bunları asmak zorunda mıyız abi? Niye risk atıyoruz?
Ya zorunda değilsiniz ama bak yani bu kadar getirdik oyunu ya.
Ama satmayalım. Aynen bu kadar bizi getirirler. Ben satmak istemiyorum İbrahim.
Ya buraya kadar getirdik oyunu.
Aynen birini en azından asalım.
Abi yani.
Bizden birini öldürecekse bile birini asalım en azından.
Bak Mehmet abi.
Abi bizden birini öldürürse diğer tur pazarlığa girer bunlar.
İbrahim.
Bize aslında Majeste tek başına kazanır burada.
İbrahim bir de şöyle bir durum var. Bunlardan birinin bombacı olduğunu düşün. Tamam mı? Hepimize bomba koyduysa mumcu onu öldürür. Her şeyden önce öldürür. Asmak o yüzden de garanti.
Abi
Asalım birini.
Tamam bak abi ben size şöyle söylüyorum.
şimdi
Tutmacın bombacı olma ihtimali var. Ben ilk elden beri söylüyorum bak şeyim diye.
hayır hayır hayır, hayır. Infoyu yakaladım.
Asın beni. Tutmaç da ölsün bitsin abi.
Bak bak abi Mehmet abi infoyu yakaladım. Joy da tutmaca ispiyoncu olarak gidip baktığında dedi ki bu gece nereye gittin dedi.
Bu bence mumcuydu
Hmm.
Bombacı işte.
tutmaç. Ondan dolayı sordu.
Evet.
Ya da bombacı mıydı yoksa? Bombacı da olabilir.
Bombacı trolledi Joy'da. Net.
Ya Stace öyleyse beni bu gece kesin asma lazım yoksa patlatırım.
Ben şöyle söylüyorum. kırk saniyeniz var.
İşte ben bombam...
İbrahim'i ikna edin. İbrahim hanginizi asıyorsa?
Hadi bakalım.
Tamam ben... Ben, <laughs>
Ya İbrahim.
İbrahim'i ikna edin.
ben şunu diyorum abi.
Tutmaç, tutmaç bir sıfır geride başladı zaten. Direkt bu, bu durumdan dolayı.
Al işte.
Evet Stace.
Yani ben tutmaca koyduğumu söyledikten sonra tutmaç bana mum attığını söyledi.
E sen direkt söyledin.
Yani ben size bırakıyorum. Ben çünkü ben sana geçen ay sinirlendim yani. Adam beni asacaklardı, sen oradan çıktın ben ortağım dedin.
beş saniye kala birine oy ver İbrahim.
E ben ne yapayım, ben de ortağım.
Mehmet abi bence Stace'e verelim.
Oyları böldün.
Çünkü tutmaç otur kendine vermekte tereddüt etti.
Sen kimi seçiyorsan.
Ben sana diyeyim.
Ben şu an ikisinden birini
Aynen.
Hangi tur ya? Ben korudum
astım.
Mavra atıyor. Tutmaç bombacı.
sizi o tur ya. O tur ben kurtardım.
Ben verdim Stace'e.
Bombacıysam gece patlattım bak.
Üzgünüm Tutmaç. Birinizi asabiliyoruz anca.
Çünkü Joy'den infosu vardı.
Yoksa ikinizi de asardım.
Allah'a emanet.
Oh be.
İnşallah hain birine koymuştur Stace.
<laughs>
İnşallah haine koymuştur.
Allah'a emanet.
Evet.
İnşallah haine koymuştur, kaybedersiniz.
Hadi bakayım. Ben gideceğim Mehmet abiyi keseceğim tabii ki. Mehmet abi de bana gelecek. Bakalım hangimiz birbirimizi keseceğiz. Sen... Aynen abi. Bacı salmam. Ya Mehmet abiyi kesesim var benim. Mehmet abiyi kesesim var benim ya.
Aa, aa.
<laughs> Mehmet abiyi kesmeye gittim ben. Hayır. Bana güven abi. Ya İbrahim.
Ya.
Ya işte bu.
Ya. Ya İbo.
Tutmaç.
Ya. Ne oldu şimdi? Hadi anlat şimdi ne oldu?
Şimdi bak ben seni kesmeyecektim. Zaten söyledim. Seni de kazanmanı istiyorum dedim.
Ya, tabii tabii benim de kazanmamı istiyordun.
Maç verelim ya şunu atalım yani.
Bak Majest Majeste. Şimdi ben hala hortlağım. Ve şeyde e, İbrahim'de mumum. Şimdi <laughs> oyunu <laughs> şimdi bu İbrahim oyunu bizim çok bilmediğimiz için şey. Ben asılsam geceye gidince ilk o mu ölecek, seni kesecek mi, yoksa oyun direkt mi bitecek?
İşte onu ben pek bilmiyorum ama riske atmayalım, atalım.
Bu da bak üçümüz varız. Ama o zaman ben kaybediyorum.
Majest.
Ya sen kaybet, bir şey olmaz. Ben hiç kazanmadım bak bununla.
Tutmaç. Bak ben gece seni kesip garanti kazanabilirdim değil mi?
Bak bana bunu söyle.
Ya İbrahim senin senin kazanma ihtimalin şu an şey yok. Senin tek kazanma ihtimalin bana oy vermen. Bana oyunu ver. Tamam çünkü ben kendime verirsem astırırım.
Bak ben sana vereyim.
Diğer türlü seni astırırım.
Ben sıkıntı yok. Ben seni her zaman kazanmanı istiyordum. Ben dedim ki bak Mehmet abiye de söyledim. İkisini de kesmeyelim abi dedim. İkisini de bırakalım. Bunlar dedim ikisi de kazansın. Ama orada Stacy'nin sana hani mumu sana vermiş olma ihtimali birazcık bizi şüpheye düşürdü. Ben o yüzden direkt şey yaptım ya.
Tamam, ben şimdi oyunda bir e, deneme yapacağız. Yani ben kendimi asacağım. Gece eğer Majeste şeyse kazanıyorsun sen de.
Kazanıyorsun ya. Kazan bak iki ben var ya iki hortlak iki hortlağa da söz verdim. İkisine de kazandırdım abi.
Geceye gidecek bir oyunu bilmiyorum ama herhalde git, gitmeyecek gibi.
Gidecek gidecek.
Geceye gidecek her türlü de.
Gidecek gidecek her türlü gidecek.
Ya ben her türlü asılıp kazanmak istiyorum.
Tamam güzel.
Hadi, hadi deneyelim.
Sen kazanırsın. Sen sabah kazanırsın sen.
Evet. <chuckles> Tutmaç kazanırsın. Aynen.
Ya geceye gitmiyor mu?
Bak. Bak şu an kazandın tutmaç. Bak geliyor Majeste de geliyor
Güle güle tut.
Ya of ya.
arkandan.
Ya tutmaç ya.
Ya geceye niye gitmiyor abi?
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Ya böyle bir şey
Yani.
Bak.
yok ya.
Ya tutmaç. Tutmaç ha.
Gittiğin yerde umarım
Oh.
Şimdi kazanmamışlar.
kazanırsın Tutmaç.
Sen, sen beni
Mehmet abi.
Ya.
dinleyecektin tutmaç.
Ne?
Mehmet abi yüreğim oturdu.
Sen beni dinleyecektin.
Aynen.
Ben bu hareketinden dolayı Tutmaca like attım.
Şu an <chuckles> Ben de İbrahim'e attım.
Of. Var ya ucu ucuna.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten hiç üzülmedim.
E ama ben kazanamadığım yerde kimin kazandığının önemi yok.
Bak hiç üzülmedim.
Evet zaten.
Ben de hiç üzülmedim bu arada.
Ya doğru. Şimdi seni, ben hiç üzülmedim. Çünkü bak bu yolda haini size ispiyonlarken bu yolda bir sürü masum kaybettik. Hala oyun başında ispiyonlanan oyuncu oyun sonunu gördü.
Evet.
Kınıyorum.
Valla ikidir aynı şekil oluyor. Üçüncüde inşallah hain gelir bana.
Ya Suat. Mehmet abi
Ya ikidir Majeste.
Majeste, Majeste sende de uyanır şimdi görürsün.
Ama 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 yeter beni ispiyonlamayın artık.
Ya Majeste net beni
Majeste kat,
ya
kesecek bu arada ya. İkidir onu suçluyorum.
katliam yapacak Majeste.
Suat Mehmet abi
Adama iki turdur hain diyorum ya.
Ev getirecek.
Mehmet abi öyle bir bastırdı ki yemin ediyorum konuşamadım.
Ya e, evet bak şimdi bak burada ma aynen bak
Konuşsam tutmacı ikna edeceğim. Konuşturmuyor ama bilerek.
Ben özellikle sustum son otuz saniyeye kadar.
masumların bunu gözlemlemesi lazım. Ha o yüzden onu diyeceğim ama bak ölürken şunu konuştuk biz. Y T C Space'e bastıkça söz vermiyor Mehmet abi. Buna da dikkat etmeniz lazım.
Evet evet.
Yani özellikle söz vermiyor.
<chuckles> Doğruydu bu arada.
Çok güzel oynadık Mehmet abi.
Hayır, ben o iki turu diyorsanız ben orada İbrahim'i asalım
Tertemiz.
Hı.
Ben de Mehmet abi astırmaya çalışıyordum orada.
şeyine gidiyordum ama onun Aynen.
Ben kınıyorum.
Abi İbo çok konuşuyorsa haindir.
Bak bir dakika şöyle bir durum var.
İbo.
Ben orada Mehmet abi astırmaya çalışıyorum. Mehmet abi üç oy çıktı. Bende bir oy var. Direkt kendime verdim iki oy çıksın diye. Maksat oyları böldürmek.
İbo sana
Kafa karıştırmak böyle.
Ya gidip bir de Mehmet abi kesiyor gece. Tutmaç kendini astırıyor falan. Ya.
Heh. Ya var ya bir el kazanayım dedim. Astırmak için her şeyi yapıyordum. Mehmet abiyi safe'liyorum.
Şimdi tutmaç.